Merhaba. Şöyle, ne hakkında konuşacağım hakkında fikrim var. Ama ne konuşacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Doğaçlama açtım sadece videoyu. Amaç ve niçin, ne için sorusu için hakkında konuşacağım. Cümle kuramıyorum. Hepimiz biliyoruz ki bir amaca ihtiyacımız var. Kimileri bu amacı bu dünya dışında, kimileri bu dünya içinde, kimileri kendinde, kimileri başkalarında buluyor tabii ki. Hangisi doğru? Hepsi doğru. Peki ne için yapıyoruz yaptığımız şeyleri veya yapmadıklarımızı? Kendi çıkarlarımız için. Ve bu yanlış bir şey değil. Yaptığımız her hareket kendi çıkarımız için ve bu kesinlikle yanlış değil. Aksine doğru bir şey. Ayn Rand ve rasyonel egoizmini bir bu konuda araştırmanızı tavsiye ederim. Kardeşim yanlış düşünüyorsun. Araştırmanı tavsiye ederim. Peki tamam da bunlar ne için? Aslında temelde haz için. Haz almak için. Çünkü haz almadığımız zaman ne saatler geçiyor, ne günler geçiyor, ne yıllar geçiyor. Fakat bir bakıyorsun gerçekten de yıllar geçiyormuş. O yüzden haz almak ana şeyimiz bence. Motivasyonumuz, farkında olup olmadığımızın önemi yok. Bunun dışında ihtiyaçlar, zorunluluklar. Bazen zorunluluklar ve sorumluluklar içinde boğulup gideriz. Fakat bu demek değil ki haz alacak bir şey yok bu dünyada veya bulamayız. Amacımız da olmayabilir, amaçsız da olabiliriz. Fakat yine de haz almamayı gerektirecek bir durum yok.
Burada işler hani şeye de gider. Ben insanlara zarar vermekten haz alıyorum kısmına da gider. O başka bir konu. Orada işin içine ahlak giriyor. Neyin doğru, neyin yanlış olduğunu seçmek giriyor. Fakat temelde haz. Bir insan neden dedikodu yapar? Keyifli bir şey çünkü. Kimisi keyif almaz, ben de almam ama keyifli bir şeydir. Yani ve hani dedikodu yapanlar hani teyzelerdir ya mesela, dedikoducu teyze diye bir şeyimiz var bizim. Kabımız var böyle. İnsanları onun içine sokarız. Nedir bu dedikoducu teyzelerin yaşadığı hayat tarzı? Evi çekip çevirir. Ara sıra komşularla dedikodu yapar ve haz alır bunu. Çünkü hayatında haz alacak başka bir şey yoktur belki de. Bir amacı yok. Hayatta yapabileceği bir hayali yok. Ama haz aldığı bir şey var ortada. Veya depresyondaki bir insanı düşün. Artık varoluşsal sancılardan dolayı bunalmış, boğulmuş içinde. O derin derya, okyanusun içinde boğulmuş. Çıkamıyor. Ayaklarıyla zincirlenmiş gibi hissediyor. Onun için yine aynı şey. Haz alamadığı için bu kadar acı çekiyor aslında. Hiçbir şeyden haz alamıyorum, hiçbir şeyden keyif alamıyorum. Fakat ne kadar uzun sürerse sürsün bunun geçeceğini asla aklından çıkarmamak lazım. Peki geçecek de neden yaşıyorum ya ne için yaşıyorum? Yaşadığım şey bir amaca hizmet ediyor mu? Bu düşünce daha çok batırıyor insanı. Düşünmeyecek miyiz? Düşüneceğiz. Ve bunun sonucunda aslında kendi hayat amacımızı bulacağız. Bunu düşünerek, kendimize zaman vererek.
Depresyonda, çok depresyonda olan bir insan ağlamak ister. Neden? İçi rahatlar biraz olsun. O da bir hazdır. Ağlamak da bir hazzı doğurur. Yani benim hiç enerjim olmadığı zamanlar, cidden parmağımı kaldıracak enerji bulamadığım zamanlar ağlamaya bile enerjisi yoktu vücudun. Ağladığında haz alıp rahatlıyordu. Yani mesela. Peki ne olacak böyle? Gerçek hayatta bunlar nasıl yönetilecek? Yani nerede olursan ol, ne iş yaparsan yap, ödemen gereken faturaların olacak. Senin kendinden ve başkalarının senden beklediği şeyler olacak. Ve bunları yapmak zorunda olacaksın. Peki ne için? Bilmiyorum. Yapmak zorunda olan şeyleri yapıp sonrasında haz almaya bakmıyor muyuz hepimiz? Ve bu dolaylı olarak haz almak için değil mi? Bir insan neden uyuşturucu bağımlısı olur? Beyin aslında o hormonları salgılıyor. Fakat uyuşturucu hemen veriyor sana o hormonları ve o kafayı diyeyim. Yani bu yüzden kafa yapıyor aslında. Yanlış bir şey. Doğaya aykırı. Fakat insan o kadar çaresiz kalmış ki hani beynine o kadar o hormonu salgılatacak şeyler yaşamıyor ki yani. Ona düşmüş. Beyninin kimyasını değiştirmiş. Ki yanlış biliyor olabilirim ama sanırım uyuşturucuda şöyle bir şey var. Bir kere aldığında beyin, aa bu dışarıdan geliyormuş ya deyip kapatıyor onu. Bir daha salgılamıyor. Ve bu yüzden bağımlı oluyor aslında insan. Fakat konu çok dağılmış gibi gelebilir. Dağılmadı. Buradaki temel mevzu yine de haz mekanizması.
Hani şey derler ya, keyif aldığın bir şey bul ve yap, dur. Varoluşsal sancının içinde olan bir insan hiçbir şeyden keyif almaz. Hiçbir şeyden. Aksine eskiden keyif alarak yaptığı şeyleri şu an yapıp da keyif almadığı zaman daha da dibe çöker. Fakat haz alabilir. Bir yemek yer haz alır, bir su içer haz alır, bir sigara içer haz alır. Mesela. Veya yatabiliyor mu sadece? Yattığı yerde, yattığı için oradan kalkamıyor da olsa şu an yatıyorum lan ne güzel deyip haz alabilir. Hani depresyondaki insanlara hep derler ya, kalk bir şeyler yap. İşte bu aslında o zinciri, o döngüyü, kısır döngüyü kırmak için bir şey yapması istenir o insandan. Her ne kadar gücü olmasa da. Ve bir depresyondaki insana bunu anlatamazsınız. Gerçekten anlatamazsınız. Anca şöyle olur, oradan çıkar, geriye dönüp bakar. Ha der. Ve o insan tekrar depresyona girdiğinde yine aynı şeyi yaşar. Yine haz al, bir şey yap diyen insana ki yani küfrü basar geçer. Kendimde görüyorum yani. Ama işte o zamanlarda kendine zaman vermek ve sabretmek lazım. Peki ne için? Kendin bulacaksın ne için olduğunu. Dünyada bir sürü büyük kötülük yapan insanlar var. Ne için diye soruyorsun. Sen bir şey bulamıyorsun ama onun bir açıklaması vardır kendi içinde. Veya tam tersi bir durum. Çevresindeki herkese yardımcı olmaya çalışan, sürekli veren birisi ne için diye sorduğunda işte bu bana mutluluk veriyor der veya bu bana iyi geliyor der. Ama kendini neden başkalarına Nasıl desem, kendini başkalarına resmen bağımlı hale getiriyor. Kendisi bir fırınmış ve sürekli ekmek üretip insanları doyurmak zorundaymış gibi. Ne için yapıyor bunu? Haz alıyor bundan çünkü. Veya bir banka soyan adam ne için yapıyor? Para ona haz veriyor çünkü. Üstelik uğruna, yani nasıl desem, hayatında çalışıp kazanamayacağı şeyi tek bir olayda kazanabiliyor ya. Haz alıyordur bundan. Veya daha psikotik vakalar var. Cinayetler var. Bir şeyden kurtulmak için. Ayrıca şu da var yani, hani içinden çıkamadığı bir şeyden kurtulmak için de, daha doğrusu içinden çıkamadığın bir şeyden kurtulmak da haz verici bir şeydir. İşin sonu hep hazza çıkıyor gibi gözüküyor yani. Ne bileyim, günlük hayatta müzik dinleriz, video izleriz. Ne için? Hepsi haz için. Neden bir şeyler için çabalarız sürekli? Gelecekte haz almamız için. Haz almıyorsak bekleyeceğiz. Sabredeceğiz. Bu kadar. İstediğin kadar sorgula. Bir çıkışın yoksa, ki çoğunlukla olmaz. Felsefecilere gidersin, filozoflara gidersin. Böyle 400-500 sayfa kitap yazar. O kitaplardan 3-5 tane yazar. Nereye varmış? Hayatın sırrını mı çözmüş? Hayır. Hayatın sırrı diye bir şey yok çünkü.
Sen neye inanırsan inan, hangi tanrıya inanırsan inan, bu hayata haz almak için gönderildin. Fakat bunu nasıl yaptığına göre dinler seni yargılarlar. Veya insanlar seni yargılar. Hangi yoldan hazza ulaştığınla yargılarlar yani. Telefonunuzu sessize almazsanız böyle Minecraft sesi patlayıverir birden. Neden benim bildirim sesim Minecraft sesi? Haz alıyorum oğlum bunu duyduğum zaman. Dışarıda bildirim geldiğinde insanların dönüp bakması veya benim o sesi Minecraft'ta level atlama sesini duymam haz veriyor. Bazen bir konuda seviye atladığımı düşünüyorum. Yaptığım bir işte, yaptığım bir şeyde, bir insanla bir ilişkimde. Oradan şak bir bildirim geliyor. Manidar yerine oturuveriyor. Bu bir haz veriyor bana. O yüzden duruyor. Yani böylelikle hava durumu uygulamasından gelen bir bildirim bile bir haz kaynağına dönüşebiliyor. Aslında hayatta ne yapacağım lan ben, ne için yapacağım kısmını ahlaki bir çerçevede hazza oturtursan tamamdır bu iş. Yaşa ömrünün sonuna kadar neyden haz alıyorsan. Yaptığın ve haz aldığın bir şeyden zarar mı görebilirsin? O zaman bu zararı kabul etmen lazım. Örneğin bu. Haz veriyor abi. Bunu kimse şey yapamaz. Bazen çok sıkılıyorsun, bazen çok seni bunaltıyor. Ama haz verdiğini kimse reddedemez. Bu şekilde. Şimdilik böyle olsun. Belki ileride devamını çekerim.